Orta seviye antrenman programının ikinci egzersizi deadlift. Deadlift ismiyle müsemma ölü vaziyette duran bir ağırlığı kaldırmak manasına geliyor. Bu da hakikaten güç antrenmanlarında özellikle powerlifting gibi sporlarla uğraşan insanların çok yaygın bir şekilde yaptığı ve çok sağlıklı, özellikle kalça kas grubu, bacak kas grubu ve sırt kas gruplarını birlikte çalıştıran bir egzersiz. Bütün ısınma egzersizleri, bütün nefes pratikleri, bütün kullanmanız gereken ekipman, ayakkabı, bar, tutuş şekilleri hemen hemen hepsi aslında squat'la benzerlik taşıyor. Dolayısıyla bu hareketi de yapmadan önce squat'a ısınmak için izah ettiğim egzersizleri ve squat'taki nefes tekniğini mutlaka uygulayın. Egzersiz de tam olarak şu şekilde, farklı pratikleri de var. Bu arada onu da söylemek gerekiyor. Yani stiff leg deadlift var, işte Romanian deadlift var. Bunlar hep farklı farklı varyasyonları. Ben deadlift olarak daha çok bu güç sporlarında yapılan şekliyle uygulanmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü gücü sırta, kalçaya ve bacaklara eşit şekilde dağıtanın bu egzersiz olduğunu düşünüyorum. Egzersizin uygulamasının şekli de tam olarak şu şekilde. Yukarıdan baktığınızda barın bir miktar parmak uçlarınızın gerisinde ve diz kapaklarınızın da altında olması gerekiyor. Tutuşu yine diz kapaklarınızın yan tarafında olacak şekilde ellerle yapıp barı iyice kavrayıp yine göğsünüz dışarıya bakıyor. Omurganın doğal duruşunu bozmuyorsunuz. Boynu zorlamak, geriye doğru ya da öne doğru iyice esnetmek yok. Bir noktaya sabitliyorsunuz kendinizi. Yukarı doğru kalkış yapıyorsunuz. Tekrardan barı aynı hizada koyup yukarı doğru kalkış. Deadlift egzersizinin sonuna geldik. Bu arada yani ismiyle müsemma düşünüp bunu böyle çok hardcore sadece sert abilerin yaptığı bir egzersiz gibi düşünmeyin. Lütfen kadınlar da bu egzersiz uygulamasını doğru şekilde yaparak mutlaka yapsınlar. Çünkü bu egzersizin, yani hiçbir egzersizin zaten cinsiyet ayrımı yapılamayacağı gibi deadlift egzersizi de kadınlar için mutlaka yapılması gereken bir egzersiz. Bütün bunların dışında diğer egzersizler için de kanala göz atmayı ihmal etmeyin. Mağara adamını bir evirip çevirin bakalım.